Din Hizmetine Adanmış Ömürler'de bu hafta emekli Din Eğitimi Daire Başkanı Şükrü Öztürk yer alıyor.
74'ün Aralık ayında Diyanet'e geldim. Olgunlaştırma müdürü olarak. Ve ondan sonra oradaki çalışmalarımızla beraber 76 yılının 20 Ocağı'nda Haseki Eğitim Merkezi'ni açtık. 19 tane benim zamanımda eğitim merkezi açtık. Derken Kur'an kurslarını geliştirdik, geliştirdik. Ayrılacağım zaman 6241 tane Kur'an kursu faaliyetteydi. 10.000 civarında da Kur'an kursu öğreticimiz vardı. Ve senede 5.000 civarında da hafızımız yetişiyordu. Ben görevden ayrılırken imzaladığım belge sayısı 78 bini bulmuştu. Hafızlık belgesi.
Din Hizmetine Adanmış Ömürler, Perşembe akşamı saat 21'de Diyanet TV'de.